Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doug'um arkadaşlar. Doug kasacağız arkadaşlar bu bölüm. Daha dün Doug çıkardım arkadaşlar ve zaten bende kostüm de vardı şeyin Doug'un. Saf altın Doug vardı. Şimdi sizin arkadaşlar sizin için bu maçları kasacağız arkadaşlar. Ben sizi bekletmek istemiyorum da. İstiyorsanız hemen başlayalım. Ben Doug'u 3 maç yapacağım arkadaşlar. 3 maçtan sonra kapatacağım yayını. Sizin için açtım. Arkadaşlar tek istediğim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız ailemiz daha çok büyür ve daha güzel maçlara sahip olabiliriz diyorum ve şeyi kapatıyorum. Sizin desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Ben şöyle kameramı da açayım bir dakika. Allah kaçayım şuradan. Size kameramı da açayım. Aha tamam. Görebiliyor musunuz arkadaşlar beni gece? Sizin için gece gece video çekiyorum.
Gece mi?
Dönüyorum arkadaşlar. İnşallah sıkmaz, sıktım. Tahmin ettiğim gibi o yük benimdir. Kaçtık kaçtık kaçtık. Kaçtık kaçtık.
Al onu bence.
Kaçtık zannediyorum. Spike buraya gelirse alırız Spike'ı. Spike buraya gelirse alıyor. Almanı satayım, gördüm. Çok güzel aldık. Dur burada Allah Edgar geliyor, sıçtık. Allah ikisi aramıza alacak. Baz orada. Ben sizi şöyle alayım arkadaşlar. Anlarını satayım, sıçtık. Hayır ya. Ultiyi basabilseydim belki alırdım. Neyse arkadaşlar sağlık olsun. İlk maçı 7. olarak bitiriyoruz. Şunu açayım. Evet arkadaşlar. Yine zorlu bir maç. Ama alacağız arkadaşlar. Bu maç eminim arkadaşlar bu maçı alacağız. Edgar yok çünkü bu maç. Çok sıkıntı da değil. Bu maç arkadaşlar dönmeye çalışacağım birisine. Şu Shelly'e dönmeye çalışacağım. Şu yükleri alayım. Bir dakika şimdi dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum. İnşallah vurmaz beni. Neden vurdu? Hıyar diyor. Ben döndüm döndüm ona. Oğlum kankacığım bir şey yapmayacağım ha. Peki. Arkadaşım sıkmasana, mal mısın? Sıçtık. İkisi aralarını alacaklar. Allah Allah. Nereden geldin sen?
Arkadaşlar son maç bu. Ya da evet, son maç olsun arkadaşlar. İkinci olduk. Son maç.
Let's dive into this splashy showdown. Come with me, little swimmers. Time for an adventure. It's not that serious, bro.
Aferin Doug. Bir yandan da başka birilerinin yayına bakıyorum.
Abi sus.
Çok güzel.
Senin videonun bitmesine. Uf, bir tane artık oldu mu?
Son maç ya bu. Adam ben ortada bekleyeceğim vallahi. Gitmeyeceğim yanına.
A winner is you.
Bu kadar be. Kolaydı. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen arkadaşlar şey yapın arkadaşlar. Abone olun ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Ve bay bay.